Ay sağ ol. Kesene bereket gülüm. Atomu parçalayıp beyin ameliyatı yapıp üzerine de dolma saran son model bu değil mi?
Piyasanın en gelişmişi. Çözemezsen telaş yapma, her adımda yanında olacağım.
Sen çakıyorsun bunlardan değil mi?
Çakmak. <laughs> Bünyamin Karakaş'la tanış. Mimar slash sanat meraklısı slash teknoloji dahisi. Hobilerimden biri de hackerlıktır. Canım sıkıldıkça internetteki şifre listelere girip onları çökertirim. <laughs> Hatta var ya geçen gün... <laughs> Aa, şu an Amerika'daki aa, Pentagon şifrelerini kıracağım ve aslında Pentagon dediğimiz şey beş kapıdan oluşuyor ve aa, ilk kapıyı kırmak için aa, United International Pictures One Man One Desire is the Communication at fucking programı ile ilk şifreyi kırmaya çalışacağım. Evet, ilk kapıyı kırdım aa, şu an. Ve Pentagon beş faydan oluşuyor ve ikinci kapıya geldiğimizde gizli Crypt isinin top secret dosyalarının olduğu bir kapı ve ikinci kapıyı kırmak için de You've been hit by, you've been stopped by a smooth criminal programı ile ikinci kapıyı kırmaya çalışacağım. İkinci kapıyı da kırdım. Üçüncü kapıda biraz zorlanabilirim çünkü zor bir karşı koruma programı var. Onu da United It Flight Communication Justice uh, Perfect Norbert I U S X programı ile kırmaya çalışacağım. Ee, burada biraz zorlanabilirim. Zorlanmadım, kırdım.
Maşallah. Çilingir gibi çocuksun abim. Ben bunun fişini takamıyorum.
Şu an Pentagon'un dördüncü kapısına geldik. Dördüncü kapı e, aslında biraz zor bir kapı çünkü şu an karşıdan bir virüs programı zorluyor beni. Delete, Escape ve antivirüs programına girebilirsem antivirüs programıyla karşı virüsü alt edebilirim. Evet, alt ettim. Ee, biraz zor kafalar yani çok manyak, Pentagon'un e, manyak kafaları. Bu arada dördüncü kapıya gelmeden önce bir şey daha var. Avrupa, Japonya'nın tüm kapılarını da kırmışım bu arada. Onları da aradan çıkarmışım. Şu an gördüm. Escape gele ve beşinci kapıya geldiğimizde aslında Pentagon'a en son girişin kapısı ve bu kapıda e, is justice about to talk to me, you were just called me. Yani file as group is black fine uh, justice escape delete copy paste is access delete backspace. Evet, kırdım, girdim, Pentagon'dasın şu an. Al, ne yapacaksan yap.
Kız Pentagon ne yapayım ki? Ama madem girdin ayıp olmasın. Başkanın hanımı Michelle'e bir kapıdan merhaba deyip çıkayım. Yani.
Teknolojiden hiç anlamıyorsun küçük bezelyem benim. <laughs>
Ay çok enteresan. Gerçekten böyle mi oldu?
Ne biçim karakassın abim sen ya? Ya evlatlık mısın acaba sen he? Anlamayacak ne var? Yeni model işte. Aç bakayım şu laptopu.
Açamıyorum ya, basıyorum açılmıyor. Bozuk çıktı bu.
Ya basılı tut açılır kardeşim. He? İşletim sistemi ne bunun?
Bilmem. Ee, sence ne?
İnşallah seninkinden değildir. Ne tür klavye kullanıyorsun sen? F mi Q mu?
İşte böyle harflisinden.
Tüh, Allah belanı versin. Kalk kalk kalk.
Şunu bir update edelim. Bir virüs koruma yükleyelim. Sonra da ben alayım, ben kullanayım. Sana da bir abaküs verelim. O yeter. Bezelye beyin.
Demek çok bilmiş cingöz, her altı bilen Nurhayat teknolojiden anlamıyor he mi?
Anlamasın zaten. Hiç yakışmaz bayanlara. En sevmediğim kız tipi teknoloji ve futboldan erkek gibi anlayan ukala dümbelekleri. Direkt soğurum.
He. Bebeğim, şunu bir açıver bana. Bir de nereye kulağımızı, nereye ağzımızı dayıyorsa onu deyiver. Ben bilemiyorum.
Tülay, Zerrin yanında mı? Küfretmeyeceğim lan, iş konuşacağım. Ha, ya birkaç parça tarihi eser satmak isteyen bir dostum var da... O poposu yere yakının karanlık bağlantıları vardır. Ha, öyle birisi varsa aracı olsun, komisyonu neyse vereceğiz. Ha. Yarın sabah senin ev. Okey.
E mallar neredeymiş ki kız?
Mallar nerede diyor bu?
Senin evde malın önde gideni kendisi. <laughs> Söyler miyim lan? De ki Selahattin'in arkadaşı malları çok güvenli bir yerde saklıyormuş. Tekliflere göre yerinden çıkaracakmış de.
Tamam. Ben de bugün şan dersinde... Ben de iyiyim. Sorduğun için sağ ol Selahattin. Manda yavrusu.
Bu piknik tipten bir halt olmaz kız. Sen kendi dalga dümenine bak. Herifin iyisi kendini belli ediyor. Canım sıkılıyor diye naz yaptım. Benim kendime mesaj atmış.
Ne diyor?
Anan beyni bölge, yarın gri, senin hastane ortaya diyor.
O ne demek kız?
Yani aman baby boş geç, yarın görüşürüz, senin hastanem alright demek istiyor. E, telefonun otomatik kelime düzeltmesi açık hep böyle.
Kız böyle hayat mı geçer şifre çözer gibi?
Hiç anlamazsam yerim seni bebeğim diye joker mesajı basıyorum kurtuluyorum.
E öğretsene oğlana. Ayarlara girip şey yapacak.
Yo, teknolojiyi erkek bilir kadına öğretir, adet budur. Akıllı kadın yeri gelince aptala yatacak. Geçen gün dişimizi fırçalarken fırçayı mı sabit tutuyoruz, çenemizi mi Bünyamin diye sordum. Ay yüzünde beliren şirin ve salakça bir güç ifadeyi gördüm ya. Bir milyon dolar kazanmış gibi hissettim. Ki böyle gidersem yakında nakit veya gayrimenkul olarak o meblağı verecek bu bana. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.